İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana abd oluyoruz ve yalnız seni istiyoruz. Yalnız senden istiyoruz. Seni senden istiyoruz. Her neyi istersek isteyelim senden istiyoruz ya Rabbi. Yalnız sana abd oluyoruz. İyyâke na'budu. Tek başımıza değil. Her nerede olursak olalım, bizimle beraber olanları sana abd olmaya davet ediyoruz ya Rabbi. Bir tek kendi nefsini düşünüp ben diyenlerden bizi eyleme ya Rabbi. Bizi bir ve beraber eyle ya Rabbi. Bütün insanları, insanlığı tek bir insan olarak görenlerden eyleyip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyenlerden eyle ya Rabbi. Hiç kimseyi senin kulluğundan uzaklaştırıp şu şöyledir, şunlar şöyledir, bunlar da böyledir, bunlar mümin değildir, kafirdir deyip ayrım yapan insanlardan eyleme bizi ya Rabbi. Bizi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyenlerden eyle ya Rabbi. Hep beraber senin kulunuz ve sana kul olmaya, abd olmaya çalışıyoruz diyenlerden eyle ya Rabbi. Yalnız seni istiyoruz diyenlerden eyle bizi ya Rabbi. Bir tek seni her şeyden çok sevip seni isteyenlerden eyle ya Rabbi. Kendisiyle beraber olanları da seni istemeleri için seni sevdirenlerden eyle ya Rabbi. Seni tanıtanlardan eyle ya Rabbi. Senin vahyinle seni tanıtanlardan eyle ya Rabbi. Öyle ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyebilelim, bizi o diyebilenlerden eyle ya Rabbi. Bizi yalancılardan eyleme ya Rabbi. Namaz kılarken İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediği halde başka şeylere, başkalarına, kul olanlardan, abd olanlardan eyleme ya Rabbi. Huzurunda yalan söyleyenlerden eyleme ya Rabbi. Ne söylediğini bilmeyenlerden eyleme ya Rabbi. Ne söylediğini bilmediği halde namaz kıldığını zannedenlerden eyleme ya Rabbi. Sana abd olmadığı halde seni gerçek manada sevmediği, seni her şeye tercih etmediği, seni her şeyden çok, canından çok sevmediği halde seni seviyorum, yalnız sana abd oluyorum, seni her şeyden çok seviyorum deyip yalan söyleyenlerden eyleme bizi ya Rabbi. Bizi gerçek manada sana abd olanlardan eyle ya Rabbi. Abd olmaya da davet edenlerden eyle ya Rabbi. Seni her şeyden çok sevdiği için seni <clears throat> isteyenlerden eyle ya Rabbi. Yalnız seni isteyen, senin rızanı, dostluğunu, yakınlığını, cemalini isteyenlerden eyle ya Rabbi.
Dünyasını ahirete kurban etmiş, nefsini Allah'a kurban etmiş olanlardan eyle ya Rabbi.